Türkiye ile Çin arasında kültürel ve sanatsal bağları güçlendirmeyi hedefleyen önemli bir adım İstanbul'da atıldı. İznik Belediyesi ile Çin firması arasında düzenlenen İznik Seramik Sanayi Birliği imza töreni firmanın İstanbul Kadıköy'deki şubesinde gerçekleştirildi. Törene Çinli firmanın temsilcilerinin yanı sıra AK Parti Bursa Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Mustafa Varank, Kadıköy Kaymakamı Muhittin Pamuk, İznik Kaymakamı Arif Karaman, İznik Belediye Başkanı Kaan Mehmet Usta, Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık, Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol, Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel, AK Parti İznik İlçe Başkanı İnanç Şahin, Belediye Meclis Üyeleri, daire amirleri ve davetliler katıldı.
İznik Belediyesi olarak Çin'in kadim seramik merkezi Jingdezhen ile birlikte kurduğumuz bu işbirliği yalnızca iki şehir arasında kardeşlik bağlarını değil, aynı zamanda insanlık tarihine yön veren iki büyük seramik geleneğini de buluşturmaktadır. Bugün imzasını atacağımız İznik Seramik Sanayi Birliği, İznik'in zengin çini ve seramik mirasını uluslararası boyuta tanıtacak, usta ellerden çıkan sanatın çağdaş üretim ve tasarımla buluşmasına zemin hazırlayacaktır. Bu birliktelik sadece üretimi değil, eğitimden inovasyona, kültürden turizme kadar geniş bir alanda ortak projelere kapı aralayacaktır.
Farklı sanat dallarında olduğu gibi seramik ve çini alanlarında da tüm dünyanın farkında olduğu gerçek bir medeniyete sahibiz. Ben inanıyorum ki gerek Jingdezhen'den gelen arkadaşlarımız, gerekse İznik Belediye Başkanımız bu imza sonrasında iki ülke arasındaki işbirliğini çok daha ileri noktalara taşımış olacaklar. Elbette İstanbul bir dünya şehri ama aynı zamanda Bursa da bir dünya şehri. Biz bu mağazanın bir benzerini aynı zamanda Bursa'mızı da bekliyoruz. İnşallah onu da orada açabilirsek ilişkilerimizi çok daha ileriye götürmüş oluruz.